Tüm Türkiye'de normalleşme sürecine geçilmesinin ardından restoran ve kafelerde işletmelerinde müşteri ağırlamaya başladı. Saat 7'den 19'a kadar hizmet verebilen restoranlar bu saatler haricinde paket servisle faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Ancak Alanya'da bazı yeme içme sektörüne hizmet veren işletme sahipleri otellerle anlaşma yaparak saat 19'dan sonra da müşteri almaya devam ediyor. Haksız rekabetin yaşanıldığı sürece engel olabilmek için Alanya'da faaliyet gösteren odaların başkanları Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer'in başkanlığında bir toplantı gerçekleştirdi.
Nasıl gidiyor? Geçen hafta toplantı yaptınız başkanım.
Geçen hafta Alanya'da bulunan esnaflar Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'i ziyaret ederek Başkan Şahin'den destek istemişti. Esnafların taleplerini dikkate alan Başkan Mehmet Şahin, Antalya Valisi Ersin Yazıcı ve Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer'le görüşerek esnafın taleplerini iletti ve esnaf için destek istedi. Alanya Kaymakamlığı'nda gerçekleştirilen görüşmelerde Alanya'da bulunan oda başkanları da yer aldı. Bugün esnaflar için gerçekleştirilen görüşmeleri değerlendiren Başkan Şahin, Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu için Alanya'mıza gelen Antalya Valisi Ersin Yazıcı ve Alanya Kaymakamımız Doktor Fatih Ürkmezer'e talepleri oda başkanlarımızla ilettik, desteklerini istedik dedi.
Oda başkanı arkadaşlarımla birlikte kaymakamımızı ziyaret ettik. Geçen hafta esnaflarımızla yaptığımız toplantının sonucundan özetleri çıkartmıştık zaten. Arkadaşlarımızla birlikte kaymakamımıza sorunları ilettik. Ben dün ayrıca Dışişleri Bakanımızla da arkadaşlarımız adına görüşme yaptım esnafın sorunları ile ilgili. Şimdi inşallah Vali Bey de gelecek. Bugün hem bisiklet finish için Vali Kaymakam Bey tekrar toplantı yapacağız. Esnafın hafta sonu kapanmaları ile ilgili ama maalesef durum vahim gözüküyor. Bize verilen bilgiler çok iç açıcı değil. Belki tam kapamanın da gelebileceği hazırlıklarını yapın mesajlarını aldık. İnşallah öğleden sonra valimizle de görüşmeden sonra tekrar kamuoyunu bilgilendireceğiz. Ben oda başkanı arkadaşlarıma bu dayanışma için teşekkür ediyorum. Biz omuz omuza verdik. Esnafımızın sorunlarını dile getiriyoruz. Ama tabii insan sağlığı da o kadar önemli. Onun da bilincindeyiz. İnşallah hayırlı bir sonuç çıkarmaya çalışacağız. Teşekkür ederim.
Alanya Lokantacılar Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci haksız rekabetin önüne geçilebileceğini vurgulayarak bu işletmeler için sıkı denetim geliyor dedi. Değirmenci otelle anlaşma yapıp otelin restoranı gibi çalışan bazı işletmeler olduğunun duyumlarını aldık. Bunu Kaymakam Bey'e de ilettik ve bugün itibarıyla Kaymakam Bey'le yapmış olduğumuz toplantı sonucunda almış olduğumuz kararlar doğrultusunda bu suistimallere izin vermemek adına bu işi yapan işletmelerle ilgili sıkı takibe giriyoruz dedi.
Esnafa vermiş olduğu değeri, şimdiye kadarki sıkıntılarda her zaman esnafın yanında olduğunu ve bundan sonra olmaya devam edeceğini, yine krediler.